Algı nasıl oluşur? Algı kavramlarla oluşur. Kavramlar algı oluşturur. Bilgi algı oluşturur. Tekrar yani telkin algı oluşturur. Rüşvet derseniz farklı bir algı oluşur. Eşantiyon derseniz farklı bir algı oluşur. Kişi için gerçek algıladığıdır. Gerçeğin bir önemi yoktur. Ben istediğim kadar iyi bir insan olayım. Sizler beni kötü bir insan olarak algılıyorsanız maruz kaldığınız uyarıcılar, bilgiler sebebiyle bana ben kötüymüşüm gibi tepki verirsiniz. Sizin bana olan tepkilerinizi benim gerçekte nasıl olduğum değil, sizin zihninizde beni nasıl algıladığınız belirler. Bakın, benim gerçekte nasıl olduğumun yani olgunun bir önemi yok. Sizin zihninizdeki algının bir önemi var. Bu sebeple kişi için gerçek algıladığıdır. Aynı şekilde ben hastayım algısına sahip olmakla ben hasta değilim algısına sahip olmak aynı sonucu doğurmayacaktır. Ben anksiyete oldum demekle ben sadece sıkıntılı günlerden geçiyorum şeklinde algılamak aynı sonucu doğurmayacaktır. Hastalık algısı psikoloji üretir. Ben kanser oldum algısı yoğun bir psikolojik değil mi, tablo yaratır. Kişi kanser olduğunu öğrenir, bir anda böyle psikolojisi allak bullak olur. Bu psikolojide bozulma değildir. Psikolojide değişmedir. Ne diyorum? Psikoloji bozulmaz. Psikoloji sadece değişir.